Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesi Galena Pro iki bin. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, dere yatağı, kaya kasası ve dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Sondajcı abilerimize de buradan söylüyorum, dört yüz metreye kadar, yani elli, yüz, yüz elli, iki yüz, üç yüz, dört yüze kadar su bulma imkanınız mevcuttur. Alman anten profesyoneldir. Şöyle dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan piller. Bakın arkadaşlar, artısı eksisi çok basit. Takıyorsunuz. Açıldı. Montaj ayrıyetten haznesi var. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Define amaçlı söylüyorum. Alman çubuğumuz özel. Almanlar yaparsa yapıyor arkadaş. iki iki daha dört diyoruz ya. Bakın arkadaşlar, kablosu, aparatı şuradan taktık. Bununla taktık. Cihaza Türkçe kullanma kılavuzu. İki sene servis garantili. P T T kargo ile gönderiyoruz. Şu şekilde. Postacı getirdi. Kutunun içine bakarsanız baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyetten hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına kredi kartına dört taksitle alma imkanınız var. Bakın arkadaşlar, Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan Alman tasarımı, Alman harikası. Almanlar yaparsa biliyorsunuz en iyisini yapıyor. Define bulmada mükemmel, profesyonel bir cihazdır. Ayrıyetten su bulmada da dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Antenlerden de yirmi metreye kadar define amaçlı bulma imkanınız mevcut. Bir de arkadaşlar, Tayvan malı beş ile on santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Bakın arkadaşlar, mükemmel bir derinlik. hedef dedektör nokta com sitemizden ayrıyetten bizden de bu ürünü temin edebilirsiniz. Pointerimiz mükemmel bir derinlik. Artı uçuk rakamlar vermenize de gerek yok. Bakın derinliğe bakın. beş ile on santim derinlik. dokuz voltluk pille çalışıyor. Bu ürünü de bizden temin edebilirsiniz. Şöyle yaklaşayım. Bakın arkadaşlar. üç tane düğmesi var. On off, program, e, okeyleme. Altın konumuna getiriyoruz. Enter'a basıyoruz. Cihaz sadece altın. Başka hiçbir şeye gitmez. Gümüş istiyorsak gümüşe getiriyoruz. Gümüşe de aynı şekilde. Şöyle kısa bir tanıtım videosunu yapalım. Gümüşümüz burada.
Altınımız burada. Bakın arkadaşlar, Türkiye piyasasında ikinci elde olmayan bir üründür. Almanya harikası Galena Pro iki bin. Mükemmel bir cihazdır. Almanların yapmış olduğu en son versiyondur. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyoruz. Taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Altın konumunda üzerine geldiğinde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde cihaz çalışıyor. Ee, daha önce anlatımlarda da normal antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Yani antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa hızlı bir şekilde dönüyorsa şu şekilde demek ki gömü dört metrede. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık programdan. Gümüşe getirdik. Gümüşümüz de zaten orada. Bakın arkadaşlar, cihaz gene aynı. Taramasını yapıyor. Altın konumunu es geçti. Gümüşün yönünü verdi. Gümüşün üzerine geldiğim zaman da stabil bir şekilde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Dönüşünü yapıyor. Evet. Altında gümüşte tepkimizi verdi. Bir de sondajcı abiler için söylüyorum. Sondajcı arkadaşlar için. Cihaz dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Yani buradan programdan seçiyoruz elli metreye. Yani bir top sahası düşünün. beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. E, su bölümünü açtınız. Cihaz tuttuğunuz arka kaleyi gösterdi. Dönüyorsunuz sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece döner. Dönerken de elli metreye getirdiğimizde cihaz elli metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su elli metrede. Dönmüyorsa yüz metreye getiriyoruz. yüz metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki suyumuz yüz metrede. Arkadaşlar bunu hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına dört taksitle alma imkanınız mevcut. Ayrıca P T T kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo diyebilirsiniz. Ve Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Biz de satana kadar abicim abicim, ondan sonra telefonlarımız kapanmıyor, engellenmiyor, merak etmeyin. Yani bize her türlü ulaşabilirsiniz yani. İyi günler Hedef Dedektör.